Efendim iyi akşamlar. Fox Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Bu akşam başlığımız böyle giderse. Köyünü terk etmek zorunda kalan genç çiftçilerin hikayesini aktaracağız. Göreceksiniz, böyle giderse çiftçilik yapacak kimseyi bulamayacağız. Aile hekimliklerine yapılan zam kiralara gelen artışın çok altında. Böyle giderse pek çok aile hekimi sistemden çıkmak zorunda kalacak. İlişkilendirebileceğiniz birçok başlık var bültende. Görüşlerinizi paylaşabilirsiniz diyelim ve hemen başlayalım bültene. Türkiye ile Irak arasında son 36 saatte tansiyon yükseldi. Krizin nedeni Irak'ın kuzeyindeki Zaho'da 9 kişinin öldüğü saldırı. Bağdat yönetimi saldırıdan Ankara'yı sorumlu tuttu. Bunu yaparken ortaya somut bir kayıt konmadı, kanıt konmadı. Bağdat'ın suçlamasına Ankara yanıt verdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin sivillere yönelik saldırısı olmadığını söyledi. Terör örgütü PKK'yı işaret edip Bağdat'a olayı aydınlatmak için işbirliği çağrısı yaptı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nden aldığımız bilgiye göre sivillere yönelik herhangi bir saldırımız olmamıştır. Türkiye'nin hiçbir zaman sivillere yönelik bir saldırı gerçekleştirmediğini tüm dünya bilir. Irak'ta da bugüne kadar mücadelemiz her zaman PKK terör örgütüne yönelik olmuştur. Irak'ın değişik bölgelerinde.
Bakan Çavuşoğlu, İran, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin atışları sonucu sivillerin zarar gördüğü iddiasını yalanladı. Ankara'ya yönelik suçlamalara tepki gösterdi. Bağdat yönetimine işbirliği çağrısı yaptı. Irak'la Türkiye arasında krize neden olan saldırı ülkenin kuzeyindeki Zaho'da bir dere kenarında gerçekleşti. 9 kişi hayatını kaybetti, 23 kişi yaralandı. Bağdat ortaya somut kanıt koymadan Türkiye'yi suçladı. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Ankara'ya topraklarındaki güçleri çekme çağrısında bulundu. Resmi özür talep etti.
Terörle mücadelemizin başarılı olduğu bir dönemde böyle bir olayın gerçekleştirilmesi de manidardır. Bu aslında Türkiye'nin terörle mücadelesini engellemek için yapılan bir girişimdi.
Ülke genelinde Türkiye karşıtı gösteriler düzenlenirken Ankara saldırı iddialarını yalanladı. Saldırının sorumlusu olarak terör örgütü PKK'yı işaret etti.
Terör örgütlerinin gerçekleştirdiğini düşündüğümüz bu hain saldırı neticesinde Irak makamlarıyla işbirliği yapabileceğimizi de biz söyledik. Sis perdesi aralanmadan Türkiye'ye yönelik gerek yetkili gerek yetkisiz yapılan açıklamaları da reddediyoruz.
Saldırıya muhalefet de tepki gösterdi. Hükümete olayın Irak'la işbirliği içinde aydınlatılması çağrısı yaptı.
Uluslararası kamuoyunda ülkemiz aleyhine bir atmosfer oluşmasına sebep olan bu olay Irak ve İKBY ile yakın bir işbirliği ile aydınlatılarak gerekli açıklamalar yapılmalıdır.
Zaho'da hayatını kaybeden masum sivillere Allah'tan rahmet, acılı ailelere sabır diliyorum. Türkiye bu olayın aydınlatılması için Irak makamlarıyla tam bir işbirliğine gitmelidir.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin bölgede terörle mücadelesini uluslararası hukuka uygun sürdürdüğünü vurguladı.
Hedefimiz PKK ya da Suriye'de YPG, PYD terör örgütleri olmuştur dedi. Ankara'nın Suriye'nin kuzeyine harekatta kararlı olduğunun altını çizdi.
Elimiz kolumuz bağlı kalamayız. Bugüne kadar yaptığımız harekatlarda kimseden icazet almadık doğrusu. Almayız da.
Suriye'ye yeni harekat Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplanan MGK'nın da gündeminde. Cumhurbaşkanı İran dönüşü konuştu. Güvenlik endişelerimiz giderilmediği sürece harekat masada dedi. Amerika'yı hedef aldı.
Amerika'nın oradaki elemanları terör örgütü mensuplarına eğitim yaptırıyor. Bu eğitim esnasında rejimin bayrağını da orada bunlar dalgalandırıyorlar. Rejimin bayrağını dalgalandırmakla acaba Türk ordusunu aldatır mıyız diye düşünüyorlar. Bunu yemezler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Washington'ı Suriye'deki terör örgütlerini beslemekle suçladı. Amerika Fırat'ın doğusundan çıkmalı dedi.